T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Bülent Korucu'nun yazdığı Metamorfoz Portreler, Görünmez Adam Mustafa Şentop başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Gündemi ve sosyal medyayı takip eden iki kişiye Mustafa Şentop portresi yazacağımı söylediğimde biri kim olduğunu çıkaramadı. Diğeri ise konumunu hatırlayamadı. Bu daha önce hiçbir meclis başkanına nasip olmamış bir talihsizlik. Hem de meclisin kuruluşunun yüzüncü yılı kutlanırken. Görünmezlik iksiri Şentop'un şahsi başarısını aşacak boyutta ve parlamentonun yaşadığı kurumsal hiçliğin bir sonucu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Korona Bakanı Fahrettin Koca dışında hangi bakanı tanıyoruz ki zaten? Cumhurbaşkanı yardımcısının bile soy ismini birkaç denemeden sonra hatırlayabiliyorum. Fuat Oktay'dı galiba, değil mi? Sistemde etkisiz eleman haline gelen, meclisin başkanı olmasından kaynaklanan siliklik dışında Şentop için bu hayat ve mücadele tarzı. Aslında köken itibariyle bir milli görüştü. Fakat üzerine giydiği hukuk cübbesiyle o gömleğini gizlemeyi başarmış. Esad Coşan'ın İskenderpaşa cemaatiyle Necmettin Erbakan'ın siyasi hareketinin kesişim kümelerinden biri. Hukuk fakültesinde öğrenciyken cemaatin finanse ettiği Teklif Dergisi kadrosunda yer alır. Hukukun siyasal İslam'la sentezlendiği ve araçsallaştırıldığı başarılı bir denemedir dergi. Erbakan'la Coşan'ın arasının açıldığı ve ayrışma yaşandığı dönemde iki tarafta da olmayı başaranlardandı. Refah Partisi'nin düşünce kuruluşu olan ve Recai Kutan'ın başkanlığını yaptığı Ekonomik ve Sosyal Araştırmalar Merkezi'nin İstanbul Başkanıydı. ESAM'ı Erbakan'ın Tayyip Erdoğan bir Siyonist projesidir içerikli konferanslarından hatırlayabilirsiniz. Yakın çalışmasına rağmen Şentop, Erbakancı olmadı. Bilakis yükselen iki trendi takip etti. Arkadaşı Numan Kurtulmuş'a yakın durdu ancak Has Parti'ye de girmedi. İyi bir zamanlamayla A K P trenine bindi ve yandaki koltuğu arkadaşı Kurtulmuş için tuttu. Rivayet olunur ki Kurtulmuş'u A K P'ye girme konusunda ikna eden iki kişiden biridir. Diğeri de artık ikbal yüzü görmek isteyen eşi. Şentop tercihlerini hep son noktada yapar ve o ana kadar ikili kimliğin bütün avantajlarından yararlanır. Benzer taktiği Hizmet Hareketi ile A K P arasındaki cepheleşmede de uyguladı. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra dahi televizyonlarda Fethullah Gülen'i Hoca Efendi diye andı uzun süre. Cemaatin eğitim imkanlarından alabildiğine yararlanmak, Zaman Gazetesi'ndeki yazılarıyla tanınıp bilirkişi haline gelmekle sınırlı değil bu faydalar.
Cemaatten devşirdiği ya da yerleştirdiği kişilerle bir istihbarat görevlisi gibi çalıştığına dair ciddi bulgular var. Ankara'da günlerce işkenceli sorgudan geçirilen genç kızları tutuklayan sekizinci Sulh Ceza Hakimi Eren Şen hakkındaki iddialar bunun tipik örneği. Yargı camiasını yakından takip eden eski hakim Ramazan Faruk Güzel'in T R yedi yirmi dört nokta com sitesinde yer alan işkence gören genç kızları tutuklayan operasyonel zihniyet yazısı fikir verebilir sanıyorum. Şentop'un ikinci önemli özelliği hukuku araçsallaştırma konusundaki becerisi. Kamu hukuku ve hukuk tarihi uzmanı olmasına karşın toplum onu anayasa hukukçusu sanıyor. üç yüz altmış yedi hukuk garabeti günlerinde yazdığı yazılar bu algıyı oluşturdu. iki bin on birde A K P listelerinden girdiği meclisin ilk krizinde bulduğu zihni sinir projesiyle dikkatleri üzerine topladı. Seçildikten sonra mazbatası Yüksek Seçim Kurulu tarafından iptal edilen B D P milletvekili Hatip Dicle için önerdiği formülden söz ediyorum. Hakkari milletvekillerinin istifa ederek ara seçimi zorunlu hale getirmelerini ve Dicle'nin bu yolla hakkını geri almasını teklif etti. Fakat küçük bir sorun vardı. Dicle Diyarbakır'dan seçilmişti. Peki Şentop neden Diyarbakır değil Hakkari demişti? Çünkü Diyarbakır'da A K P de sandalye kazanmıştı. Muhtemel bir yeni seçimde oluşan tepkinin etkisiyle bunları kaybedebilirdi. En çok bilinen ikinci büyük buluşuysa Cumhurbaşkanlığı Seçim Kanunu'na Abdullah Gül'ün tekrar seçime giremeyeceğine dair geçici madde koydurmasıydı. Gül'ün çok kırıldım dediği ve daha sonra Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilen maddenin mucidi Şentop'tu. Başkanlık sistemini savunurken dile getirdiği Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Başkanlık, Türkiye'ye yabancı bir sistem de değil, yüz yıldan fazla bir süredir belediyelerde uygulanıyor zaten cümlesi, hukuk alanındaki manevra kabiliyetinin boyutlarını gösteriyor. O şimdi içi boşaltılmış, yetkileri alınarak işlevsiz hale getirilmiş meclisin başkanı olarak sadece protokol görevlerini yerine getiriyor. Tam Erdoğan'ın aradığı kişi. Binali Yıldırım bile bu oranda silikleşmeyi sağlayamamıştı. Ama hakkını yemeyelim, vekillerin çıkarını iyi savunuyor. Hiçbir fonksiyonu olmadığı halde sandalye sayısı altı yüz çıkarılarak milletin sırtındaki kambura dönüşen vekillerin geçinemediğini öne sürüyor. yirmi iki bin iki yüz lira olan maaşı az bulan ve bazı üyelerin geçinemediklerini belirten Şentop, milletvekili maaşını asgari ücretle ifade ederseniz milletvekillerine de asgari ücret maaş verilsin. Yaşayabilen varsa gelsin milletvekilliği yapsın o zaman diye konuşuyor. İstanbul'dan Abant'a giderken arabasında ya da toplantının boşluklarında yaptığımız konuşmaları düşününce aynı kişiden bahsetmediğim hissine kapılıyorum. Üzerlerinde kaç kat gömlek var ve bunları gerçek halleriyle görebilen oluyor mu merak ediyorum. Belki şu andaki görüntü de bir yanılsamadır, kim bilir, diyor Bülent Korucu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.